Cümleten merhaba çok değerli YouTube arkadaşlarım. Uzun zamandır ben sizlerle birlikte değildim. Video çekip atamıyordum. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bundan sonra da hep birlikte oluruz inşallah. Nasılsınız değerli dostlarım? İnşallah hepiniz iyisiniz. Beni soracak olursanız da teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Çok değerli dostlarım, bugün ben sizlerle kısa bir video çekmek istedim. Ben bugün yemek yapmayacağım, çiftliği gezmeyeceğim. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda ben hep Ege'de sizlerle çekmiştim, sizlerle birlikte olmuştuk. Ama biz Ege'de taşındık. Taşınmamızın en az bir yıl oldu. Ben o zamandan beri sizlerle video çekmiyordum. Ve bundan sonra söylediğim gibi birlikteyiz. Bundan sonra da sizler için İstanbul'u gezeceğiz. İstanbul'un yöresine özel yemeklerle paylaşacağız. Değerli dostlarım, bizler İstanbul'a niye taşındık? Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ege'deyken o güzel ortamı, yeşilliği, doğalını çok sevmiştik. Orada bayağı da zaman geçirdik. Çok güzel günlerimiz oldu. O sırada işte çocuklarımı okutuyordum. Tabii ki bizler de o arada çalışırdık ve sizlerle tanışmış olduk. Ama çocuklarım büyüdüler çok şükür, okudular, mesleğini aldılar. İş ortamından dolayısıyla bizler İstanbul'a taşınmış olduk. Hepimiz biliyoruz ki İstanbul'da iş ortamı daha iyi bir ortam. Ondan dolayısıyla böyle hayatımızı devam edeceğiz. Şu an İstanbul'daki evimde sizlerle röportaj yapıyorum. Bundan sonra da söylediğim gibi değişik yemekler, değişik kültür yemeklerimizi ben sizlerle paylaşmış olurum. Allah nasip ederse. Ama ben her zaman kanalımda benimle birlikte olan dostlarımla videolarını ben her ne kadar yorum yazmasam bile izleyip takip ediyorum. Sağ olsunlar benim arkadaşlarım da hepsi de anladığım kadarıyla şu an benim kanalımı takip ediyorlar. Kanalım çok iyi gidiyor. Bu beni çok sevindiriyor. Çok şükür kanalım kazanmaya da başladı. Darısı sırada bekleyenlerin başına arkadaşları. Yorumlarınızı bana yazarsanız sizleri özledim için cevaplamış olurum seve seve. Hasret gidermiş oluruz değerli dostlarım. Tıpkı eski günlerimiz gibi. Çok iyi olur benim için. Bugünkü videomda bu kadar. Bir başka videoda sizlerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun değerli dostlarım.